Resim çizelim. Döndürelim. Resim çiziyoruz. Dört dostu çitostu bey kakalı resim. Hadi bakalım. Şöyle bir dört dostluk yap. Şuradan da bir çitostluk yapalım. Doritos'u ayarlarız galiba. Tahmin edin ne oldu arkadaşlar? Bu sefer kardeşim telefonumu kırdı. Pazartesi günü yaptıracağız. Bir iki ay daha bekleyeceğim galiba. Telefon eski az. Vay be smart. Arkadaşlar şimdi telefon son halini gösteriyorum. Yani şimdi ekran sanacaksınız da. Yemin ederim kırık bak. Allah belamı versin kırık şu an telefon. Arkadaşlar sizde böyle oluyor mu böyle telefon kırılınca? Ekranı böyle oluyor mu? Şimdi arkadaşlar ben telefonsuz da kalamıyorum. Altı bas çıkacağım. Artık yani başka yapacak bir şey yok. Resim çizerim ama ödev yapmam. Evet, küfür yok. Küfür tamam, okey. Let's go fucking away. Okay. Fucking your fucking best. Size bir resim çizelim arkadaşlar. Sonra da Brawl Stars oynayalım. Cheetos kalbi Brawl Stars. Cheetos. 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 Doritos. Doritos. Cheetos kalbi. Cheetos kalbi ise bu da böyle Cheetos olur. Cheetos. Ih, kötü resim çiziyorum ben. Ih. Aldırış etmeyin beni ben. Ben utanıyorum, ben kameraya gözükmüyorum resim çizerken, bana ne? Bok gibi devam ediyor resmim. Şimdi kameranın karşısına çıkınca da bana öf bok gibi resmim diyecekler. Seni benim resmimde bok gibi olur. Dört dört Cheetos kalbi resmi olur.
Cheetos kalbi ise. Kötü gitti ya.
Telefon nerede?
Ee, Doritos kalbi videosu çekiyorum ben.
Çabuk ol oğlum.
Ne Doritos?
Ne doğru oğlum?
Ne Cheetos ya?
Oğlum ver şunu ya.
Ya ne Rols'ü bir dur ya. Resim çiziyoruz şurada.
E, onunla bir işin yok.
Evde çekiyorum.
Oğlum çabuk ol. Şu telefonu da bir de ben alayım ya.
Cheetos adam ya.
Hemen balkondayım çünkü ben. Ne yaptın sen ya?
Dört dakika sonra ne yapıyorsun?
Hayır ya, ben sigara falan almadım. Balkona çıktım ben. Hiç kimse hiçbir şey yapmıyor. Kanka niye demişler? Bir kişi de beğeni bile yapmamış. Tekrarlama modundan çıktım. Bu hala niye tekrarlıyor şarkıyı?
Arkadaşlar videodan bakmadığım için telefon bakın resim kötü olacak. Hatta kanıtlayabilirim. Yanımda bir telefon telefon bir şey yok. Öyle çizeceğim. Sürpriz geliyor.
Beğendiniz mi? Sağ olun. Teşekkür ederim.
Ruj dudak kalemi aslında. Ama dokusu çok iyi. Ne yapıyorsunuz? Ne var ne yok? Yayın açmadığım zaman mutfağı toplamak istemiyorum. Bir de böyle bir bağımlılığım oldu. Tezgah toplamayla yayın açmayı beraber yapıyorum. Yoksa içimden gelmiyor.
Tamam mı?
Çınar al bu acılı cipsi.
Ne oluyor be? Acılı cips mi yiyorsun sen?
Matus al. Sen pakettekini yedin mi? Bitirdin mi? Yok, al bunu paketi dökemeyeceksen.
Allah Allah, yiyeceğim de.
Sen de yemeyecek misin?
Yiyeceğim yiyeceğim, bekle.
Ben yayından sonra acı bir şey yemek istiyorum.
İkramiye geldi arkadaşlar.
Tadı aklıma geliyor. Gözde hoş geldin.
Ya çok kötü oldu.
Nasıl oldun güzel kız? Ay Omega'm gelmiş, çiçeğim gelmiş.
Ne kadar kötü oldu ya.
Vallahi billahi çiçeğim ya. Beyaz örtüden.
Ben en iyisi bir daha resim çizmeyeyim.
Hello.
Ne çizdiğim sürpriz tabii.
Benim telefonda daha yeni internet bağlantısı kuruldu gözüküyor.
Kötü ama sürpriz yine de.
Bir de gelenler hoplaya hoplaya geliyor. Niye öyle? Yayında bir titreme var sanki ekranda.
Omega keşke aynı şehirde olsaydık. Bunu, bunu bir kere daha istedim yani. Dedim kesinlikle böyle bir apartman komşusuna sahip olmalıydım ya. Moralim bozuldu. İn aşağıya. İki şive yapsın rahatlarsın. Büşra'yla da aynı. Ama seninle şeyimiz farklı ya. Etkileşimimiz daha farklı ya. Aynen. Bir de ben dün çok durgundum mesela. Siz bana göre daha iyiydiniz. Ben aşırı durgundum dün. Bugün de halsizim. Yine de dört beş tane şarkı indirdim. Aklıma şarkı da gelmiyor ki. İndirme programını buldum. Onu şey yaptım. WhatsApp indirdim. Trendyol falan indirmedim daha. Çok var.
Silgiye ihtiyacım yok aslında, zaten kötü oldu da.
Aa, ederim.
Neyse.
Nasılsın? Sabaha göre daha iyisin. Gözle. E yapalım da. Çok bana. Biliyorsunuz, uyku hayatı. Öyle olunca da kurtulmuyor. İşte inşaatta var ya çok dinleniyor. Biraz sulu olmuş. Zaten insanlarda artık bir şey yapıyor.
Aa silgi buldum. Amına ki.
Doyurucu değil diyelim. Neredesiniz? Evdeyim. Ay Cansu ile Çağla'nın şeyini gördüm ya keşfette. Videosunu gördüm, o olay anını gördüm. A T V habere çıkmışlar. Vay be, deli bir şey kimse tutamamış. Ona bir sormak lazım. Geçmişi geri alsa hala aynı şeyi yapar mıydım diye. Bence yapmazdı. Çok öfkeli, aşırı öfkeliymiş yani o gün.
dört yüz kalp biraz.
Ben Aybiçe'ye de sulu olduğu için blenderdan geçirdim. üç dört kaşık yedi. Biraz da ufak makarnadan yapmıştım. Ondan da çok az kemirdi, bıraktı, tükürdü, bıraktı. Çocuklara ne yedireceğimi şaşırıyorum. Kendime yemek yapacağımı şaşırıyorum.
Aynen. Apartman oğlum. Dört beş katlı apartman. Asansör yok. O merdivenlerden nasıl indi Allah bilir yani. Köşeye dönmesiyle zaten kurşun atması bir oluyor. Onu o anda tutmak çok imkansız. Aşırı tahrik edildiğini düşünüyorum ben. Cansu aslında özünde kötü bir insan değil. Böyle kendi haline bırakınca durulmasını bilen bir insan. Özünde merhametli de bir insan ama işte deli deliyi görünce sopasını saklarmış ya, ikisi de birbirinden deli çıktı. Üzüldüm. Öyle olur insan. Aynen. Sinir bu insanın gözü dönüyor. Benim de eskiden çok gözüm dönüyordu. Ama ne olduysa bana bir kal geldi. Sinirlenemiyorum eskisi kadar. Böyle kendimi çok bastırılmış hissediyorum. Eskiden çok deliydim. Şimdi kaygılarım deliliğimin önüne geçiyor.
Ya gözüktü ya. Sürpriz. Titan T V Man. Arkadaşlar yorumlarda fikrinizi bekliyorum. Resim kötü olacak dedim yani sürpriz yapmak istedim. Nasıl olmuş yorumlarda bekliyorum. Size hadi bay bay, kendinize iyi bakın.